Selam Queen'lerim. Bugün e, ucuz, orta versus pahalı restoranları gezeceğiz. Ve yanımda bir bakalım kim var. To evet. E, birçoğunuzun aklına gelmeyecek isimler. Toca Life Queen ve de Sunflower Toca var şu an yanımda. Evet, merhaba Queen'lerim. Merhaba Sunficiklerim. Evet, şimdi e, ucuz fiyatlı restorantımız bu hamburgerci ve bu arada para e, A V M'deyiz şu an. Burada en ucuz menünün bir tanesi otuz lira. Biz de söyledik, telefondan ödeme yapıyoruz. Şimdi iki tanesi hazırmış. Yiyeceğiz. Üç tane söyledik. Ama iki tane geldi şu an. E, efendim bir tanesini, bunların bir tanesi bittikten sonra şey yapacağım. Çünkü maalesef tepsimiz kalmadı. Menümüz hazır ama tepsimiz yok. Tamam tamam. Şöyle buyurun. Boş, boş ver kanka, biz ikimiz yeriz. Tamam kanki. Koladan bana da bıraksaydın. Kolanın tadı bildiğin kola tadı zaten. Tamam. Ben patates satayım, sen hamburger sat. Yani fena değil. Yenebilir yani. Bu yani otuz liraya olabileceğin en iyisi diyebilirim. Evet, şimdi ben de deneyeceğim. Şöyle. Aynen çok aynen Queen'in de dediği gibi tam böyle bu otuz liraya yenilecek gayet güzel bir menü. Evet, şimdi orta fiyatlı restorantımıza gidiyoruz. Hemen yanında zaten. Orada görüşürüz Queen'lerim. Evet, şu anda geldik. Ve burada masa yok. Ve burası hamburgercinin masası ama burada masa yok. E, efendim biz şuradaki beyefendiyle arkadaşız. Siz şuradaki masada oturacaksınız. Tamam. Biz en ucuz, en böyle orta fiyatlı olan pizzanızdan alabilir miyiz? Tabii şu baharatlılar en orta fiyatlımız. Tamam, biz onlardan üç tane alalım. Ne kadar? Ee, bir tanesi bir tane dilim olduğu için kaç dilim istiyorsunuz? üç dilim. Tamam. otuz lira verseniz yeter. Çünkü bir tane dilim olduğu için bir tane dilim on lira. Evet Queen'lerim, yani oh, pardon efendim, pardon. kırk lira bir tane dilim. Ee, Başka yere mi gitsek? Yok yok, orta fiyatlı. Diğerlerinin hepsi pahalı restoranlar zaten. Pekala, artık kırk lira vereceğiz Queen'lerim, sizin için değer. Tamam, ee, sen Queen, senin tek telefonun var. Sen ödersin. Hadi bay bay. Tamam. Önce bir yiyelim. Gayet güzel. Bence de gayet güzel. Evet Queen'lerim, bence de gayet güzel. Buraya gelebilirsiniz. Şöyle ödeme yapayım. Tabii. Evet, şimdi en pahalı restorantımıza gidiyoruz. Ne düşünüyorsunuz Sezer? Bilmiyoruz. Evet Queen'lerim, şimdi biz dedik ki neden naneleri yemeyelim dedik ve en sevmediğimiz yiyecek olan, yani daha önce şu sushi'den, bu sushi'ciden yedik ve bayağı da pahalıydı. Bir tane tabak üç yüz lira Queen'lerim. Yani buraya sakın gelmeyin. Sushi seviyorsanız daha ucuz sushiciler de vardır diye düşünüyorum. Onlara gidin. Noodle'cıda da sushi vardır diye düşünüyorum. Her neyse. Bu ve bu içecek bitki içeceği gibi diyorlar ama çok iğrenç tadı. Cidden çok iğrenç. Ee, daha önce Sanfi ölüyordu burada. Ben mi? Ben ölüyordum. Queen. Ben ölüyordum. Ben ben. He doğru. Queen ölüyordu arkadaş. Queen ölüyordu Queen'lerim. Yani kusmaya doyamadı kendisi. O kadar iğrençti. Ve biz sushi'den nefret ederiz. Daha önce denediğimiz için biliyoruz tadını. Ve çok kötü. Yani hiç beğen sevmiyoruz ama A V M'deki en pahalı restoran burası. Yani mecburen burada yemek zorundayız. Neyse, çok boş yaptım. Video uzasın diye şu an boş yapıyorum. Çünkü size böyle kısa süreli video yayınlamak istemiyorum. Evet, onun için şimdi oturacağız. Of, ben yemesem mi ya? Hadi hadi ye, hadi. Hadi ben yemeyeyim, hadi hadi. Hayır, yiyeceksin. Benim valla Queen'ler, valla Queen'lerim tek şu siyah sushi güzel. Onun dışında hepsi iğrenç. Evet. Bir de şu par yo. Yanlış hatırlıyorsun. Şu turuncular güzel Queen'lerim ama siyah çok kötü. Onun için siyahtan yemeyeceğiz muhtemelen. Neyse. Merhaba. Merhaba çocuklar. Biz tüm şiş, sushilerinizden üç tane tabak almak istiyoruz. Ne kadardı? üç yüz lira.
Şaşırdık mı? Hayır. Öde. Queen. Bak parasını vereceksin değil mi? Sonra bak kartta para kalmıyor. Ya vereceğim, hadi sen öde. Benim şu an yanımda nakit yok. Cüzdanım da kayboldu. Queenlerim cüzdanımı bulan olursa lütfen yorumlara yazsın. Çünkü cüzdanım kayboldu geçen gün A V M'de. Evet Queenlerim. Evet Queenler kayboldu. Neyse. Bu arada niye ikimize Queenlerim diyoruz? Çünkü ikimizin de kanalının adında Queen geçtiğinden dolayı ikimize böyle Queen diye sesleniyoruz takipçilerimize. O yüzden yani bir soru ikimizde de bir soru. Yani benim ben önce size Queenlerim diyorum ama benim için e, Melisa'nın da demesinin bir sıkıntısı yok. Neyse. Şöyle ödeyeyim. Tabii. Didit. Evet. Ne yapacağız şimdi? Öleceğiz. Evet. Çok mantıklı. Evet. Çok mantıklı. Neyse Queenlerim, şimdi biz dalıyoruz. Çünkü çok acıktık. Yani az önce bir sürü yemek yedik ama. Vallahi ben siyah, benim siyah suşim kaybolmuş. E, efendim siz, sizin suşin, siyah suşiniz en arkada. Hayır ya, ben bunu yemek istemiyorum. Yiyeceksin, öyle bir şey yok. Ezmeye bir şey tercih Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen bir şey olmasın ya Rabbim. Ezan da okunuyor zaten. Bu arada Queenlerim, e, ben bu şeyin, bu dizinin birinci mi ikinci mi bölümünde ab, ezan okunurken yanlışlıkla aptal demişim. Onu duymamıştım Queenlerim ben muhtemelen. Bu yüzden sizden özür diliyorum. Yorumlarda gördüm ben fark. Videomu izledim. Önce yorumlara baktım. Yorumlarda fark ettim ilk baş. Sonra videoda da fark ettim. Hepinizden çok özür diliyorum. Ve yani ezanı duymadığım için şey yapmıştım. Ezanı duymadım orada muhtemelen. Neyse Queen. Hadi bakalım yiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Queen'in dediği kadar varmış. Bu ne? <laughs> Daha büyük çöp yok mu? Yok efendim maalesef. Hiçbir yerde. Ay ben dışarı kusacağım. Ya ne yaptın ya? Dükkanın önünü kirlettin ya. Öf. Sus be.
Queen çok kötüyüm, yardım et. İyi misin? Sanfim. Sanfim iyi misin? Ya bu ne Toca Boca? Hani Toca Boca'nın yaptığı her şey güzeldi. Bu ne? Sanfi, Toca Boca'nın yaptığı her şey güzeldir. Tamam mı? Toca Boca'ma laf edemezsin sen. Ya kız burada ölüyor. Sen hala Toca Boca'dan bahsediyorsun Queen ya. Queenlerim e, Sanfi'yi iyileştirip geliyoruz. Evet Queenlerim. Sonunda iyileştirebildik. Kız ölüyordu yani burada. Evet Queen. Evet Sanficikler. Queenler. Hepinize sesleniyorum. Ölüyordum burada. Video uğruna. Ben sana eve gidince soracağım. Kayıtlısın ya, ben sana eve gidince soracağım. Pardon da orası benim evim yalnız. Olsun. Beraber kalıyoruz sonuçta. Ben sana eve gidince soracağım. Video uğruna beni öldürüyordun az kalsın. Efendim e, şunu efendim bu içeceği içmek ister misiniz? Düzelirsiniz. Belki su gibidir bu. He, su gibi. Kusmuk içtir su diye, bitki çayı diye insanlara kusmuk içiriyorsunuz. Bu ne? Ee, efendim kusmuk değil. Ya sus teyze ya, sus ya. Çinli olduğun gözünden belli zaten. Çinliler her zaman kandırır. O kadar da emin olmasaydı Safi. Neyse. Evet Queenlerim, şimdi güzelce yemeğimizi şimdi yiyor. Ben bir delilik yapıp ilk siyahtan başlayacağım. Queen sakın. Vallahi yedim gitti. Biz buraya bir şey daha bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Queen sen kamera tut. Ay ben bakamayacağım. Ça, kurtarın beni. Queen, iyi misin Queen? Ya neyine iyiyim Allah aşkına Safi. Ya ne yaptın ya? Gene dük- sen de dükkanın önünü kirlettin. Ya amcacığım senin şimdi bak ağzını beni küfür ettirme. Videodayız yani. Tüküreceğim dükkanına şimdi. Tövbe tövbe. Bu ne ya? Nasıl bu ne ya? Ya bu iğrenç bir şey. Oh şunları yiyeyim de düzeleyim bari ya. Bunlar o kadar iğrenç değil en azından.
Yani evet, bunlar şu turuncular en azından bu kadar iğrenç değil. En azından yenilebilir yani. Bu siyah olan hiç yenilmiyor. En azından bu turuncular yenilebilir de bu siyahlar hiç yenilmez yani. Sanfi, Melisa, Toca Bakın ya, Toca Bakım'ın yaptığı her şey güzeldi, tamam mı? Of Queen, senin şimdi Toca Boca'na tüküreyim ya. Bunun Toca Boca'yla ne alakası var? Çünkü bu da bir Toca Boca'da yaşayan bir çalışan. Anladın mı? Bu alakası var. Öf, şunu ye de öyle konuş ya. Vallahi bak. Ne var ya, daha önce yedim ben ki bunu. Yani çok da kötü değil. Tabi siyah öldürüyor insanı da. Ben de cesaret edip bundan başlayacağım. Hayır sakın, vallahi ölürsün yeminle. En son başla ondan. Ben tutarım senin için Queen'cim. Sağ ol Sanfi'm. Ben kusmaya hazırım. Al o zaman. Bu, bu, bu.